Bak şimdi reenkarnasyon var mıdır? Ötekilerine sorsam var. Reenkarnasyon. Arkadaşlar, <laughs> şimdi biz Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden falan bahsederken reenkarnasyon, hocam eminim ki bunu bilmiyorsundur. Çünkü reenkarnasyon yeni çıktı falan diyorsunuz. <laughs> Reenkarnasyon diye senin şu, an, şu sıralar böyle telaffuz ettiğin, kendini entel zannettiğin bu tip tabirler var ya, İyi dinle beni, en az üç bin dört bin sene evvel konuşulan, adına da tenasüh denilen bir meseledir ve İslam'da bu konuşulmuş, bitmiştir. Tenasüh eski ismi. Şimdi yeniden bir şey yapmışlar. Şimdi baklavaya e, işte beautiful baklava dediğinde değişiyor mu? Aynı baklava baklava yani. Değişik bir cümle söylediğinde değişiyor mu? İngilizce bir laf söylediğinde. Reenkarnasyon. Hocam bunu yeni şimdi sen bunu bilmezsin. Hayır kardeşim, sizin bir eksik bilginiz var. Bu senin reenkarnasyon dediğin şey veya reenkarnasyon dediğin şey üç bin sene evvelki hikaye. Tenasüh eski adıyla. Tekrar tekrar dünyaya geldiklerine inanıyorlar. En önce geldin, maymun geldin, sonra hamam böceği oldun, kötülük yaptın, tekrar kuş oldun. Kuş olduktan sonra sultan oldun, sultan oldun, zulmettin, tekrar köle oldun. Uydur uydur at. Yani bunun başka türlü tabirleri de vardı. At ya, salla. Kur'an-ı Kerim'le bize açıkla. Kur'an-ı Kerim kesin reddediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bir ömrün var, dikkat et, bunu güzelce kullan. He. Hocam ruhların öldükten sonra, ahirete gittikten sonra bu dünyada yaşayanlar arasında görünmesi, yaşayanlardan haberdar olması, yaşayanlara o boyut değişikliği olmasına rağmen haber vermesi, rüyada görünmesi veya aşikara gelmesi mümkün mü? Mümkün. Ama bu reenkarnasyon değil. Öldün, işin bitti. Nasıl bitti? Ne yaptıysan yaptın. Hep söylüyorum. Bir tabir var ya halk arasında, öleyim de kurtulayım artık diyorsun. Ölünce kurtulmuyorsun abi. Ölünce tam yakalanıyorsun. Hiç kaçarın yok. Bak şimdi toprak üzerindesin, dolaşıyorsun. Yani kötülük yaptın, beş dakika sonra Ya Rabbi estağfurullah, affeyle ya Rabbi dedin. Hemen işin rengi değişir. Hemen iş, işin rengi değişir. Televizyondaki ekran gibi zaplarsın geçer. Üç saniyede, bir saniyede bile hop, ekran değişebilir. Tamam. Ama öldün, o kumanda cihazını falan alıyorlar elinden. Ne zaplayabiliyorsun ne zıplayabiliyorsun. Kalıyorsun abi. Size garanti bir söz söylüyorum. Bak, bir kardeş tavsiyesi. Ölünce asla kurtulamazsın. Ölünce yakalanıyorsun.
Ölüme yakalanmadan evvel ne yapıyorsan yap. Sakın ha bir daha gelirim diye falan ümit etme. Çok fena bir kazık, çok fena yazık. Sakın bu sözlere itibar etme. Reenkarnasyonun olmadığıyla alakalı ayeti kerimelerde Ya Rabbi biz hata ettik, hakikaten de varmışsın, hesap da varmış, kitap da varmış, hadi bir daha dönelim falan diye. Geçti borun pazarı demiyor tabii Kur'an-ı Kerim'de ama o manaya gelen bitti. Sizin için böyle bir kapı yok. Hatta siz bu kafada olduğunuz müddetçe tekrar da gitseniz aynısınız diyecek kadar açık, seçiktir. Tamam mı kardeşler? Ne yapıyorsanız şu dünyada yapacaksınız. Asla falanca hoca var, filanca ilahiyatçı. Arkadaşlar şunu unutmayın. Birçok sapık mezhep mensubu, müminleri müminlere kırdıran. Ya niye o çok uzağa gidiyorsun ki sen öyle? Fazla uzağa gitme. İşte bak DAEŞ, IŞİD denilen, DAEŞ denilen izansızlara bak. Bunlar Allahu Ekber demiyor mu? Kur'an'ı kaldırın, Kur'an bize yeter diye bağırmıyorlar mı bunlar? Bak nasıl şimdi, onu Müslüman diyebilir misin sen? Diyemezsin. Ee, reenkarnasyon diyen bilmem ne hocalar da var. Bana ne kardeşim? Ha DAEŞ ha o. O içeriden başka türlü fikri açıdan insanları berbat ediyor. Bir tanesi de katır katır adam kesiyor. İkisi de İslami değil. Bunu çok ciddi bir şekilde zaten okursanız görürsünüz. Tamam.